Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abimle birlikte kek yapacağız.
Ötekten.
Gittim zaten. Ben tarif edeceğim. Ne yapıyorsun sen?
Tamam tartışsana, ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Ya. Öncelikle arkadaşlar burada malzemelerimiz var.
Hı.
Yumurtamız, unumuz, yağımız, sütümüz, şekerimiz, kakaomuz ve bunun adı ne abi?
Neyin adı ne?
Şunun. Ne o?
Koklar samanlar. Portakal kabuğu.
Evet, onu da en son katarız.
Portakal ve limon kabuğu.
Limon kabuğu da mı var?
He.
Yok, sadece portakal herhalde.
Hı.
Sadece portakal mı?
Şöyle bakayım, ne katacağız buna?
Önce şekerli yumurtayı iyice karıştırıyoruz.
Ne kadar şeker?
Hepsini.
Ciddi misin? Şaka yapmıyorsun.
Kat. Ya kat.
Hadi.
Ana çok oldu. Yumurtalar mı?
Yumurtaların da hepsini.
Evet.
Abi korkuyorum senin kek yapmandan.
Ulan çok güzel görünüyor lan. <laughs>
Onu da orada kır. Abi. Şimdi.
Karıştıracağız mı?
En sevdiğin şeyi al eline karıştır.
Karıştırıyor mu? Benim havlumu ver. Şşt lan! Bırak! Lan! Havlumu ver. Havlu, havlu, havlu.
Havlu ne yaptın sen?
Havlum nerede benim? Havlum nerede benim?
Kağıt havlu ver kızım abine.
Aha buldum. Buldum, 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 buldum. Annemin taktik.
Abi ya.
Yönetmen hanım, bunu turboyla çalıştırsak ne olur?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Ana! <laughs>
Yavaş. Sen döndürerek yap. Yavaş.
Karışma be.
Göster.
Bence basmayın burada, çekil.
Bence bol bol karıştır onu.
Kesin. Sen turboyla mı basıyorsun?
Aa, turbo da basıyormuşum, pardon.
Yeterli mi? Yönetmen.
Nasıl bir kıvama gelecek?
Bakalım.
Bence yeterli.
Bence biraz daha çırpması gerekiyor.
Tamam.
Çırp çırp, korkma.
Çok mu mutlusun?
Vallahi bu makineyi yapandan Allah razı olsun.
Yeterli mi o be?
Tamam, bakalım, yaklaştır.
Yeterli mi?
Tamam, yeterli.
Bu hani şeker.
Yeterli artık yani.
Şimdi malzemeleri kat.
Böyle mi duracak? Bunu nereye koyacağız?
Dursun o, devam edeceksin.
O orada kalsın o. Şimdi.
Söyle, yardımcı ol abine.
Tut tut tut. Bunu tut, ben kaçacağım. Şöyle tut. Şöyle şöyle. Aferin.
Sen şimdi sütünü,
Süt mü katacağız?
yağını.
Vallahi bir kere bile bas. Var ya, kıyamet kopar burada. Lan!
Ya abi ya.
Karıştırma.
Iy ya. Başka? Başka?
Ne kaldı geriye?
Un kaldı, kabuk kaldı, bu kaldı.
Onu bir bırak ya. Onu bir bırakır mısın?
Hayır.
Pardon.
Şimdi bir kere tur karıştır, bir tur.
Kalkın, çekil. Bunlar kaldı.
Sen bir karıştır.
Sen anne bir karıştırsana.
Bak işte, bak bak.
Yeter.
<laughs> Yönetmene komplo.
<laughs> Gel baba.
Baba bak bak kıvama bak.
Merhaba arkadaşlar.
Baba sen de yardım et istersen.
Tamam tamam.
Yeter.
Umarım zehirlenmeyiz ilk defa.
Karıştır karıştır. Lan şöyle yapsana.
Baba makine yapmışlar bu karış.
Bak bak ver bak öyle olmaz.
Bana ne ya? Bana.
Lan değil lan. Lan oynuyor oğlum bu.
Turboyla.
Oynamıyorum ya.
Tamam yeter, şimdi malzemeleri katın artık.
Turboyla. Baba malzeme baba.
Ne katacağız?
Umarım yenir bu kek.
Göz kara.
Neyse geriye gideyim,
Sen çekil, sen çekil biz yapalım.
Ya
bunların duracağı yok.
Bunlar mı katacağız?
zehirleniriz ne olur.
Şimdi 3 kaşık un kat.
O nasıl kaşık lan?
Oy maşallah.
Karıştırayım mı?
Hayır, sen 2 kat önce.
Bir.
Biraz çok gibi sanki o.
Bence de.
Tamam. İki. Bırak.
Tamam şimdi o şeyleri kat.
Bırak.
Dur dur.
İkisini.
Baba işi bozuyorsun.
Önce bir aç.
Kabartma tozu ve vanilya.
Salla.
Umarım bu kek yenir.
Aç. Salla aç.
Kabartma tozu atıyoruz değil mi?
Ne?
İkisini de kat.
İkisini mi atıyorsun? Hepsini. Şuş.
Kat kat hepsini. Öbürünü de dök.
Ya çocuk sen niye çok karışıyorsun? Burada ustalar var.
Tamam kızım karışma sen.
Zehirlenirim diye korkuyorum burada.
Aa yerim lan.
Ben yiyeceğim.
Önce abinle babana yediririz, korkma.
Ben yerim lan laflara bak.
Niye? Biz kobay mıyız?
Siz yapıyorsunuz.
Kobay mıyız biz? Allah Allah. Bize yedirecek. Hop hop hop.
Baba şurada bir şey var.
Şimdi bir kaşık da şey kat.
Ne?
Kabartma pardon. Kakao.
Ben katayım.
Evet. Göz kararı katabilirsin bir kaşık.
Oha! Vallahi doldurdu.
Maşallah maşallah.
Yok bir kaşık, bir kaşık.
Doldurdu. Hangisi bir kaşık?
Ha bu bir.
Nasıl bir kaşık? Karıştır.
Karıştır bakalım. Güzelce karıştır yesin.
Öyle değil bak, öyle değil.
Anne kalkıyor. Turboya bassana, bir turboya bassana.
Yapma lütfen.
Turboya.
Turbo değil la.
Baba turboya bas, baba <laughs> turboya bas.
Manyak mısın? Lan!
Kim temizleyecek oraları?
Siz temizleyeceksiniz oraları.
Bırak lan! Manyak. Bunlar oynamak için yapayım dedim değil mi pastayı?
Sessiz olun, kesinlikle yaptırmayın evde beceremeyen kişilere.
Ben böyle kıvam görmedim.
Çikolata oldu la bu.
Tamam. Portakal kabuğunu da katın.
Karıştır, devam. Devam, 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 devam.
Asla gel, devam devam devam.
Hadi ya.
Kıvamını görebilir miyim?
Kıvamını görecekler.
Al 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 al.
Göremiyorum.
Al gel de bak.
Geleyim bari hadi. Tamam, yeterli.
Ne yapacağım?
Şimdi fırına vereceğiz.
Cıvısın azıcık. Bu çok koyu.
Arkadaşlar şimdi keki fırına vermemiz gerekiyor. Sizi bir süre bekleteceğiz.
Kesinlikle. Arkadaşlar abim kekinin kabarması için okuyup üfleyecekmiş. Kabardı mı?
Kabarmış keki de geri söndürmesin üflerken. Ne oldu lan ona? Dur ben de ona üfleyeyim dur.
<laughs> Bir üfledim kulağıma devrildi.
Dur dur. Dur ben de ona üfleyeyim dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bak şimdi ne üflüyorum, ne kaldırıyorum. 1, 2, 3. <laughs> Bu kadar basit yani.
Kek yanmasın.
Lan kabarmış lan bu kek.
Söyle abine bir tane kürdan ve kekine batırsın, pişip pişmediğini anlasın.
Lan lan lan.
Nurettin eline şeyi geçir, sakın yanayım deme.
Şuna bak lan.
Önce aç, biraz bekle fırını. Direkt elini sakın uzatma.
Önce aç. Bunu şey yap.
Söyle çekil oradan.
Açayım mı?
Çekil çekil çekil.
Aç. Yaklaşma hemen. Şimdi çek keki, batır.
Çekeyim.
Evet.
Yavaş, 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 yavaş. Ana sallanıyor lan kek.
Sallanıyor ki.
Sallanıyor lan.
Demek ki daha pişmemiş demek ki.
Hadi, hadi.
Anam bu yumuşacık.
Tamam, itiyorsun geri fırına.
Ay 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 ay.
Hadi.
Ay ay ne la?
Fırını.
Lan böyle.
Kapat.
Ula bu yumuşacık.
Çok güzel kabarmış bu.
Tamam işte.
Bulaştı.
Brownie yaptım lan.
Kürdana bulaştığına göre daha pişmemiş.
<laughs>
<laughs> Şimdi biraz daha bekleyelim o zaman.
Tamam. Arkadaşlar. Kek bitti.
Keke batırıyor elini.
Kek yiyecek.
Korku.
Yavaş. Lan.
Cezam.
Güzel kabarmış lan.
Harika.
Evet, Nurettin cezasını yaptı ve keki pişirdi.
Şöyle bir
Yaptık la. Cız.
<laughs> Yapması başarılıydı. Umarım lezzeti de başarılı olur.
yemesini merak Yönetmen zehirlenmeyiz değil mi?
Arada canım kek isterse oğluma yaptırabilirim.
Hayırlısı be gülüm.
Şşş. Oğlum sen yaptın değil mi lan bunu?
Evet.
Ne güzel olmuş lan.
Evet.
Ver lan ver.
Bıçağı yeter. Bıçak.
Bıçak ver.
Bu arada kek sıcakken hemen kesilmez.
Ya ne yapacağız?
Yoksa geri hemen fos iner.
Soğuması beklenir.
Kenara gel bir dakika. Ne?
Bıçak derseniz fostak iner.
Tamam tamam.
Ne yapacağız ya?
Kabaran güzel havası.
Elimizle keselim.
Vallahi güzel lan. Yok elimizle yiyelim şöyle.
Yumuşak mı dokunsana? Bak işte bak.
Babam tırtıkladı. <laughs> Bak böyle yapacaksın ki yumuşak mı?
Kek tırtıklıyorsun.
Anne.
Ha?
10 numara kek yapmışım be.
Şş lan.
Vallahi mı?
10 numara 5 yıldız.
Hadi tadına bakalım o zaman.
10 numara 5 yıldız.
Hemen bıçak. Bıçak bıçak bıçak.
Bıçak.
Ben keseceğim ben keseceğim ben keseceğim.
Bıçak ver.
Bıçak bulursan kesersin. Buldun mu?
Bıçak.
Yok.
Lan bıçak.
Bıçaklar nerede?
Buldum, buldum, buldum. Relax.
Hayır, o bıçak değil.
Ama herkesin...
Bıçak burada.
Tamam ver.
Bekle.
Ver lan ver.
Ver, ben keseceğim. Benim bıçağım.
Hadi kes lan.
Anne, anne.
Senin bıçağın mı?
Bıçağımı alabilir miyim?
Alamaz.
Alabilirsin. Al hadi. Ucunda peçete var.
Thank you very much.
Very much.
Very much. Very very nice.
Düzgün keselim. Baklava dilimi olsun.
Ne? O nasıl olacak? Lan öyle kek mi kesilir? Allah canını almıyor. Hiç etti ya la keki la.
Abi ne yaptın ya?
Nurettin kek mi yaptı şimdi bize?
Vallahi dört parçaya kesti koydu
Maalesef zehirlenmekten
Biz de böyle cezalar yapalım bize en iyisi.
pizzanın hesabı.
Abi düzgün kes.
Ama var ya şşş.
O ne ya?
Bak bak vallahi güzel görünüyor vallahi ha.
Abi düzgün kessen daha güzel görünecekti.
Ne yapıyorsun lan?
Kızım biraz önceki şeyi ver. Spatulayı, bir tane de tabak ver.
Şşş. Çabuk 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 çabuk.
Boy yetmiyor.
Dur ben alayım tabağı. Tabağı ver lan.
Bu mu?
Bunu. Ver lan.
Yukarıdaki evet.
Ben alayım, ben.
Ben alırım.
Şunu al o zaman.
Abu.
Cezayı kenara gel.
Önce babam tatsın bence, ödülü o kazandı.
Oo, dumanın üstünde. Ben tadacağım tabii.
Getir bakayım.
Brownie yapmışım be.
Arkadaşlar kek bu.
Brownie yapmışım be.
Tadacak mısınız?
Evet.
Evet al.
Yumuşaklığı ve şekli gayet güzel.
Vallahi bak bak bak.
Tadına bak bakayım.
Pelte gibi olmuş. Yürü lan.
Bak bak tadına bak.
Ben bakacağım zaten.
Tam bununa bak. <laughs>
Git lan. Sana ne?
Çatalla baksaydın.
Aa bu da burada taklıyor pastayı.
Ana çok hafif ha bu.
Keki.
Güzel mi?
Vallahi güzel.
Evet oğlum. Aşçılık sınavını başarıyla geçmiş bulunmaktasın. Biz böyle cezalar uygulayalım.
Ben keki sevmem normalde.
Çekilsene.
Vallahi tamam yapsın vallahi. Bak al tadına.
Olmuş mu lan?
Olmuş olmuş, çok beğendim.
Vallahi mi?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Sen beğenirsen olmuştur bu iş.
Vallahi 10 numara olmuş.
Ve 10 numara 5 yıldız.
Pamuk gibi.
Lan ben lan ölmediniz değil mi? Ben de bakıyorum bakın.
<laughs> Ölmediniz değil mi?
Ağzınızda ne saklamıyorsunuz değil mi?
Harika olmuş. Gerçekten çok güzel.
Vallahi çok güzel olmuş.
Bak üçüncü alışım, zehirlenmedim.
Arkadaşlar ben size tavsiye ediyorum.
Gelin ben size kek yapayım.
Ailenizle böyle oyun oynayan cezalı, becerikli olan birine, ki biz beceriksiz zannediyorduk bunu.
<laughs>
Yani bizim oğlumuz normalde yumurta bile kıramazdı.
Aa, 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 aa.
<laughs> Yani.
<laughs> Ama kek yaptı ve harika olmuş.
Hayır. Vallahi kek yaptık. Gayet de güzel olmuş. Sizleri seviyoruz. Evlerinize konuk ettiğiniz için bizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bence de güzel olmuş yani.